Ne yapacaksınız şimdi? Kariyer planı, yani parti mi kuracaksınız?
Ya siyaset benim için şöyle Ahmet Bey.
Ne düşünüyorsunuz?
Bunu daha önce de konuştum. Şimdi de ifade edeyim vesilenizle. Ben siyaseti bir kendim için bir kariyer planı düşünmem. Siyaset benim inanarak yaptığım bir iş. Bunun mezar hazırlığı gibi, benim sahip olduğum imkanlara sahip olmayan insanlara borcum gibi, bize bu emaneti, bu cennet vatanı bırakanlara bizden sonra da sağ salim teslim etme mesuliyeti gibi düşündüğüm bir siyasi sorumluluk alanıdır. Bu alanda yutkunmadan, korkmadan Türk milletinin güçlü yarınlarına yürümeye devam edeceğim. Görünen şudur. Sayın Cumhurbaşkanı zorlu, netameli bir 20-21 yıllık siyasi süreç. Hatalar, yanlışlar, denemeler bir sürü şey olmuştur. Tenkit ettiğim, halen tenkit ettiğim, halen yanlış bulduğum pek çok şey var. İktidarda, muhalefette doğru olunca yanında durduğumuz pek çok şey var. Siyaseti şu hatta yığdım devamlı. Milletin güçlü yarınlarını inşa edeceğiz. Biz milletin vekilleriyiz. Milletimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Bizim varlığımız millete can şenliği olacak. Varlığımız, irademiz ve planlarımız, programlarımız. İrademizin sonucunda kurduklarımız, yaptıklarımız Türk milletinin duasına değecek. Türk milletinin iyi ki varlar, iyi ki kurdular, iyi ki buldular, iyi ki yaptılar, iyi ki denediler, iyi ki mücadele ettiler dedikleri temenni alanında biz milletin inşirahına, huzuruna, sükunetine değebilmeliyiz. Bu hassasiyetle bu yaşıma geldim. Allah nusret ederse bu hassasiyetimle canım tenim dolduğu müddetçe bu hassasiyetimle yürümeye devam edeceğim. Siyaseten bu seçimin sonuçlarının neye tekabül ettiğini bilmiyorum. Yani galibi biliyorum, öyle inanıyorum. AK Parti'nin açık ara alacağına inanıyorum. Cumhur İttifakı'nın açık ara alacağına inanıyorum. Ama evet Erdoğan'ın yani Cumhur İttifakı zaten şeyi kazandı, çoğunluğu kazandı.
Erdoğan'ın ikinci tur için soruyorum. Ha, yani ikinci tur için konuşuyorsunuz.
Evet, ikinci turu Tayyip Bey'in alacağını düşünüyorum. Yani millet karar verecek, hürmetsizlik de etmeyeyim. Ondan sonraki süreçte bu sonuçların siyasetteki neticelerini görmeliyiz. Yani muhalefet bu sonuçlardan hangi sorumluluk duygusuyla ne yapacak? İstifa mı edecek? Hiçbir şey olmamış gibi mi davranacak? Efendim bu sonuçlarda sorumluluk olduğunu düşünen muhalefet partinin yöneticilerine tabanları ne diyecek mesela? Buna bakmalıyız. Ondan sonra ben herkes için bu yaş haddinde Sayın Meral Akşener'le ilk beraber siyaset konuştuğumuz zamanlarda da onun söylediği çok kıymetli bir şey vardı. O hakkını teslim etmeliyim, hürmetsizlik olmasın. Siyaset bir yaş haddinde yapılıyor. Ben dedi size devletinizin hizmetini görebilirsiniz diye bir 20 yıllık koşu parkuru verebilirim. Şimdi Tayyip Bey de aslında Süleyman Demirel'lerin kuşağıyla aralarında bir 20 yaş vardı. 20-25 yıldır memleket hizmeti veriyorlar. Tayyip Bey'in, Devlet Bey'in, efendim ömürleri güzel olsun hepsinin, Kemal Bey'in, hanımefendinin son seçimleri gibi duruyor. Dolayısıyla hani Allah sağlık sıhhat versin ki afiyet dileriz hepsine. Ama sürecin bundan sonraki döneminde yeni siyasi kulvarlar, yeni siyasi sorumluluklar, yeni siyasi alanlar olacak. Bu alanlarda milletimizin hassasiyet koordinatlarından bir milim sapmadan memleket millet hizmeti görmeye canımız tenimizde olduğu müddetçe devam edeceğiz.
Yani ben şunu anlıyorum söylediklerinizden.
Sonuçları göreceğiz ama.
Yani böyle bir çok esaslı, köşeli bir karardan ziyade biraz hani şu seçim ikinci turda atlatılsın, bir sonuçlarına bir bakalım. Ona göre bir yol çizeceğim diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yani siyaset şöyle, her zaman fırsatı, her zaman sorumluluğu, her zaman yapılması gereken bir takım problemleri sizin önünüze yığar. Sizin bunlardaki tercihleriniz, zamanlamanız, istişareleriniz, kadrolarınız, vizyonunuz sizi millet vicdanında memleket hizmetiyle buluşturabilir. Sonuçları görmemiz lazım. O sonuçlardan sonra milletin kalbine sorumluluklarımızla yürümeye devam edeceğiz.
O 14 Mayıs gecesi yaşananlara ne diyorsunuz? Yani seçim gecesi. Böyle bir tuhaf, hani seçim işte hile yapıldı, yok şöyle bir
Çok lüzumsuz gördüm onu. Şöyle lüzumsuz gördüm. Biliyorsunuz ki bu seçmen, muhalif seçmenin şöyle bir motivasyonu vardı. Her seçimde oluyor bu. Muhalefet hep şöyle suçluyor iktidarı. Oylarımız çalındı. Belki diyebilirim ki ilk defa bu seçimde ne hadise, ne vukuat, ne çuvalların üstüne yatmak zorunluluğu, ne tartışma, ne tutanaklar. Yani hatta muhatapları bile deyiverdi ki bu tutanaklarla ilgili şaibe iddialarınızı gördük.
o
Doğrudur ama bunlar sonuca etki etmez.
etki etmez.
Yani lüzumsuz tartışmayı uzatmanıza gerek yok denmiş olmasına rağmen kendi maharetsizliğini kapatmak için YSK'yı zan altında bırakmak. Bir de orada mesela hassasiyet gösterip hak teslim edelim sizin vesilenizle. Ya devlet memurlarıdır bu sandıkların başında. Kendi devletinizin memurlarını töhmet altında bırakacak bu ne saygısızlık ya. İnsanlar <laughs> normalde kendilerine resen görevler atanıyor. Onlar sandık görevlileri.
Namuslarına emanet ediliyor.
Namuslarına emanet edilmiş. Kendi milletinizin memurlarına, namuslarına halel gelecek şekilde bir takım ithamlar, münasebetsiz ithamlar. Ya bu o kadar bayağı bir hal almaya başladı ki. Ya şimdi neredeyse utanmasam diyeceğim ki efendim peşin peşin YSK'nın önüne gidin de tutanaklarla falan itirazınızı dillendirecek adamlar orada beklemeye başlasınlar. Yani çünkü klasik olarak demeye başlıyoruz, hazırlanıyorsunuz ki siz yine çaldılar yani.
Ya bence orada şöyle bir problem de var. Yani şimdi parti yetkililerinin de işine geliyor o. Yani hile var, mile var filan o söylemlere kazanıyoruz, mazanıyoruz diyerek.
Ben ikinci turu o yüzden de çok önemsedim Ahmet Bey. Mesela 49,5 almış.
Nasıl?
Kudreti
Hayır, onu söyleyerek diyorum, tartışmanın kendilerine gelmesini engellemiş oluyorlar.
ama şu bir de güzel. Yani mesela 49,5'u çalabilme imkanı var mıdır bu kadar güçte, kudrette bir adamın? İkinci tur o yüzden dünyaya verilecek çok müstesna bir cevaptır.
Hayır, 49, bir de şey diyorlar, 49,5'u çalan bir yarım puan daha çalamaz mıydı?
Yani onu diyorum onu.
<laughs>
Yani normalde bu ithamın konusu olan irade 49,5'u 50 yapabilir normalde.
Tabii ki.
50 yapamamış olması dünyaya da verilmiş çok müstesna bir cevaptır. Yani bizde bir seçim vardır. Sizin hezeyanlarınıza rağmen Türkiye'de seçim yoktur, hile vardır falan.
Yo zaten birisi yazmış, New York Times'ta mı gördüm?
Yani tabii tabii. Ben çok kıymetli buldum bunu.
Şey diyor, ya hiçbir diktatörlükte ikinci tur falan olmaz, bu nasıl iş falan diyor.
Tabii bunu ilk defa tecrübe ediyoruz ve ben bu mesela 49,5'u mesela 50'yi bir geçerek kazanmış olmalarını istemezdim yani.
Çünkü bu ikinci tur hem seçmenin sandığa tekrar, hem demokrasinin şüpheden azade bir sonucu, hem de dünyaya bizim memleketimiz 200 yıldır sandık görüyor. Sizin öyle vehimlerinizle, hezeyanlarınıza kurban gidecek bir ülke değildir mesajını vermek için ikinci tur çok kıymetlidir. O yüzden ikinci turun Türk demokrasisine çok büyük bir can suyu olacağına inanıyorum. Yani bu da bir merhaledir. Millet dünyaya diyecektir ki bizim ülke sizin kirleteceğiniz, hezeyanlarınızla kirleteceğiniz bir ülke değildir. Biz siyaseten yönetim şeklimiz zaman zaman değişebilir. Keyfilik zaman zaman yönetimimize hakim olabilir ama biz sandık bizde olduğu müddetçe hiçbir zaman memleketin yönetimini millet iradesinin dışında hiç kimseye vermeyeceğiz demiş olacaktır.
Peki siz kime oy vermeyeceğinizi açıklamış mıydınız?
Evet efendim, ben Kemal Bey'e oy vermeyeceğim, açıkladım.
Demiş miydiniz böyle?
Dedim efendim, ben Kemal Bey'e oy vermeyeceğim.
Yani ama böylece kime oy vereceğinizi de açıklamış oluyorsunuz.
Şimdi Yozgat, siz Yozgat'tasınız. Lafın tamı derler ki, affedersiniz, lafın tamı deliye söylenir. Siz çok akıllı bir insansınız. Efendim ben lafı yarım söyledim, tamını milletimiz bilir. Çünkü ben nihayetinde hangi hassasiyet merkezinde hani seçmene de hürmetsizlik olmasını isterim. Ben şu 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 hassasiyetlerle oy vermeyeceğim dedim. Şunları şunları görüyorum, oy vermeyeceğim dedim. Dolayısıyla ötesi benim şahsi siz de oy vermeyin kampanyasına dahil etmedim kendimi.
Yok, evet, onu yapmadınız onu.
Partiyi de, bak partimden ayrılırken
Partinize karşı da çok şefkatle davrandınız o süreçte.
partiden de hürmetsizlik etmedim. Arkadaşlarıma kendimi yük etmeyeyim diye ayrıldım. O süreç içerisinde benim gibi davranamayacağını, ellerinin kollarının bağlı olduğunu, bağlanmış gibi davranmak zorunda kaldıklarını, bir siyasal baskı deyin buna. Çünkü bazen şöyle,
Herkesin kendi kişisel sebepleri vardır Yavuz Bey yani.
evet şöyle şahsi olarak şöyle dendi, işte masadan kalkan cezalandırılır falan, bazen masadaki de cezalandırılır. Böyledir bu iş. Yani şöyle bir siyasal araştırma şirketlerinin şöyle bir baskısı oldu. O süreçte ben onu çok fark ettim. Efendim seçmenin umudu o kadar galiptir ki bu masadan kalkanı cezalandırır. Şimdi seçmen <laughs> görmüştür ki masada oturan da cezalandırıyor. Bazen masanın muhtevası oturanı kalkanı falan iyi izler. Dolayısıyla siz masayı değil umudu yöneteceksiniz. Yani
Siz o zaman yani masadan kalkmanın umut olduğunu düşünüyorsunuz.
bazen masaya oturmak umuttur. Bazen masayı doğru zamanda kalkıp yönetmek umuttur. Bazen masayı kırmak umuttur. Bazen masayı oturanların kafasına geçirmek umuttur.
Bazen yiğitlik meydandan kaçmaktır.
Tabii. Tabidir. Bazen mesela ben şöyle bakıyorum. Nihayetinde bazı diyorlar ki arkadaşlar işte Kandil latifesini yapıyorlar işte kandili basacağız.
Bunu not al Onur.
Şimdi bu ara milliyetçilik tiratları çok arttı. Efendim kandili basarız. <laughs> Ya diyorum Kandil'de kimse kalmadı. Kandil'dekilerin hepsi PKK üzerinden, şeyin üzerinden Suriye'ye geçtiler. PYD'ye dahil oldular. Amerika Birleşik Devletleri orada onlara bir devlet vaat ediyor. Kandil'de kimse kalmadı. Geçen Suriye'ye geçti. Bir devlet kuruluşu için gün saymaya çalışıyorlar cüretkarlıklarıyla. Amerika'da onların ortaklığını yapıyor bu arada. Bizim hukukumuzu çiğneyerek.
Bir kısmı kalanlar da masada. Kandili basmak yerine masayı basmak bazen daha tercih edilebilir bir şey olabilir bazıları için. Yani masadakilerini uyarırsınız. Dersiniz ki dikkatli olun, terbiyeli konuşun. Efendim masada yok. Masada zaten yok. Ben şöyle bir şey demiyorum.
Masada diyorsunuz ama siz.
Bakın şöyle, yani masanın siyasi sürecinin, propaganda sürecinin içinde arkadaşlarım şöyle diyorlar, alınganlık ediyorlar. Diyorlar ki bizim olduğumuz yerde terörist olur mu? Zinhar olmaz diyorum. Sizin olduğunuz yerde, siz teröristlerin olduğu yerde olmazsınız. Yani biz teröristlerin olduğu yerde olur muyuz? Sağlama şu. Bütün arkadaşlarım el hak öyledir. Teröristlerin olduğu yerde biz olur muyuz? İkna etmek için. Doğrudur, olmaz. Ama siz nasıl bir yerde duruyorsanız teröristler sizin olduğunuz yerde duruyor. Yani siz teröristlerin olduğu yerde durmazsınız el hak. Ben de şahidim. Ama siz nasıl bir yerde duruyorsanız bütün teröristler sizin durduğunuz yerde duruyorlar. Dönüp bakacaksınız. Cumhurbaşkanlığı mevzisine ateş ettiğimizi düşünün. Yani siyasi ateş ediyoruz. Ya sizin Cumhurbaşkanlığı mevzisini ele geçirmek için siyasi ateşlerinizin arasında dönüp bakıyorsunuz ki yanınızdan FETÖ'cüler ateş ediyor, öbür tarafınızdan PKK'lılar ateş ediyor. Demez misiniz ki Ahmet Bey, hayırdır siz kimsiniz be? Siz bu Türk devletinin eşrefli makamlarına ne ateş edip duruyorsunuz demeniz gerekmiyor mu ya?
Gerekir tabii canım.
Gerekiyor. Dolayısıyla
Sen çekil, ben mücadelemi veririm.
ben kendi adamlarımı kendim döverim diyeceksiniz.
Sen kim oluyorsun? Tabii.
Yani hakkı, hakikatlisi budur. Arkadaşlarımız çok haklı bir şey kullanıyorlar, diyalektik. Ben de zaman zaman başvururum. Bizim olduğumuz yerde olmaz. Doğrudur. Şimdiye kadar da öyle geldik. Ama İYİ Parti'deki bütün arkadaşlarım benim hassasiyetlerime konudurlar. Hep de şöyle diyorlar ve haklıdırlar. Biz teröristlerin olduğu yerde asla olmayız. Ben de onlara diyorum ki siz asla olmazsınız ama nasıl bir şey yaptıysa size bu Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki siyasi dayatma, teröristler sizin olduğunuz yerde durmaya başladı. O yüzden bu aradaki farkı millete izah edemediğiniz için oy kaybına, itibar kaybına, sözünüzün kuvvetinin kaybına maruz kaldınız. Bu gördüğünüz, karşılaştığınız bu manzara odur. Hanımefendi birinci parti çıkabilme iddiasını taşıyordu. Gerçekleştirilebilir bir iddiaydı bu. Başarılamadı. Başbakanlık gerçekleştirilebilir bir iddiaydı. İyi bir tramplendi. Başarılamadı. Cumhurbaşkanlığı biz belirleriz. Gerçekleştirilebilir bir imkandı. Başarılamadı. Efendim Kemal Bey'in kaybedecek aday olduğuna dair, kazanamayacak aday olduğuna dair hassasiyetlerimizin merkezine kazanacak adayları da teklif ettik. O da başarılamadı. Birinci parti çıkılamadı, ilk turda bitirilemedi, başbakan olunamadı. Efendim Türkiye'de siyasi denklem değiştirilemedi, parlamenter sisteme geçilemedi. Bütün bu vaatlerin arasına sıkışan şey bir de mesela onun bir arkadaşlarımdan bir sitem olarak duyuyorum Ahmet Bey. Mesela Sayın Cumhurbaşkanı için derler ki onun hasımları bile der böyle bir şeyi. Yani siyaseten Tayyip Bey'in hasımları bile der. Yaptıklarını çok ağır dillerle eleştiren pek çok hasmını ben Tayyip Bey için şöyle konuşurken duydum. Ya öyledir böyledir, yaptıkları her şeyde kızıyorum ediyorum ama ya çok vefalıdır siyaseten. Çok affedersiniz, yol yürüdüğü dava arkadaşlarını değil, kedisini köpeğini bile satmaz.
Onu takdim ederken hasımları bile böyle diyor. Dolayısıyla siyasette vefa çok kıymetli bir şeydir. Ben mesela bakıyorum siyasette kuruluş umdeleri üzerinden emek etmiş, tabanda çalışmış arkadaşlarımın inkisarlarını duyuyorum bu ara. Çok fazla.
Vefasızlık mı var?
Evet, çok fazla duyuyorum. Yani efendim siz dersiniz bunu tercih edersiniz etmezsiniz ayrı bir şey. Sizinle göğüs göğüse en netameli zamanlarınızda beraber olmuş arkadaşlarınızdan ben zannediyorum 26-20 tane mebus arkadaşımız listelere girmedi, giremedi. Yani onlara girmeyin de denilemedi. Girmediler. Bunu şunun için söylüyorum. Teşkilatlardaki inkisarı fark ediyorum. Bir de tercihlerde teşkilatların böyle gardını düşürecek, ya sahiplenilemeyecek, çalışılamayacak pek çok adayın tercih edilmişliği teşkilatların da şeyine sebep oldu. Ya ümit kırgınlığına, genel merkeze sadakatine, genel merkezin memleketin maharetle yöneteceğine dair bir kabulün önüne geçti. O yüzden orada da bir vefa ve vefa liyakat dengesinin kaçırıldığını düşünüyorum.
Yavuz Bey, şöyle yapalım. Şimdi
Ha ben zaten hani ben böyle bir şey gördüğüm için söylemiyorum. Ben istifa ettim zaten.
zaten sizinle ilgisi kalmadı.
Evet, bunun dışındayım ben.
Sizden şöyle bir şey rica edeceğim. Biz bu programın saatini biraz değiştirdik. İlan ettiğimiz saatten farklı bir saate almıştık malum. Siz de biliyorsunuz. Sizin de onayınızla.
Evet.
Evet. Şimdi programın başından beri aslında çok güzel analizler yaptınız kendi bakış açınızla. Bir anlatınız var. Yani bir vermek istediğiniz ana bir mesaj var. Ben onu özetlemeyeyim. Sonuna da geldik programın. Şimdi televizyonu yeni açanlar açısından, hani ya bize 20-30 demişlerdi diyerek açanlar açısından <laughs> o temel anlatıyı, yani bu programa çıkıp vermek istediğiniz ana mesajı isterseniz birkaç cümleyle özetleyin ve onunla bitirelim.
Olur, hay hay.
Buyurun.
Siyaseti
Yani seçim sonuçları ile ilgili genel değerlendirmeniz.
seçim sonuçları şu. Ben muhalefetin maşeri vicdanda milletin değişim umudunu yönetemeyecek, siyasi olarak istişare süreci dahil, adaylık süreci dahil, adaylık sürecine dahil edilen siyasi aktörler dahil, bu siyasi aktörlere sağlanan siyasi imkanlar dahil doğru yönetilemediğini düşünüyorum. Hassasiyetlerin, kırmızı çizgilerin, üçüncü yol umutlarının heder edildiğini düşünüyorum. Bu hassasiyetlerimize konu olan değişim umudunun doğru yönetilip doğru propaganda, doğru ilkeler ve siyasetin yarını inşa edebilme kabiliyetini milletin kalbine taşıyamayıp siyasi şehveti olan, iktidar arzusu olan uluslararası organizasyonların da tertiplerine maşa olacak bir takım münasebetsiz organizasyonlara kurban edildiğini düşünüyorum. Bu kadar büyük bir umudun heder edilmişliğinin millet vicdanında cezalandırılacağına inanıyorum. Bu arada efendim siyasi bölücülüğün cüretkarlığına sebep olan kabullerin hilafına Türk milliyetçilerinin son raddede seçimi belirleyen taraf olmasını çok kıymetli buluyorum.
Efendim bu Türk milliyetçiliğinin de parmak hesabına değil, oya değil, reye değil, Türk milletini yeniden ayağa kaldırma enerjisini yönetebilme maharetine dönüşmesi gerektiğini düşünüyorum. Efendim bu 3. Cumhurbaşkanı adayı olarak Sinan Oğan'ın almış olduğu 5.17 oyun çok şuurlu bir oy olduğunu düşünüyorum. İktidara bu kadar gücün varken memleketi niye toparlamadın kızgınlığının? Bu kızgınlığa rağmen muhalefete dönüp bakınca da bu kadar mevzu ve mesele varken bunları toparlama imkanı dururken siz nasıl bizim irademizi devlet millet düşmanlarıyla kirletirsiniz kızgınlığının böyle bir oya sebep olduğunu, süreç içerisinde Türk milliyetçiliğinin de böyle arkasına bozkurt kitabı koyarak, Atsız'ın bozkurtlarını koyarak yahut milliyetçi tiratlar yaparak kazanılamayacağını, Türk milletinin, Türk devletini, Türk vatanını anayasasıyla 85 milyonun eşit olacağı bir vatandaşlık temeli üzerinde bir ve beraber yapacak bir güvenlik duygusunu, bir esenlik ve kalkınma arzusunu yönetebilme kabiliyetini gösteremediklerini düşünüyorum. Muhalefetin memleketin şu anda en büyük problemi olduğunu düşünüyorum. Memleketin bugünkü yaşadığımız pek çok sorunu maharetsizliğiyle besleyen taraf olduğunu düşünüyorum. İktidarın da bu muhalefet muhtevasızlığının rağmına aldığı oyun kendisinden yapması için beklenen doğruları yapmak yerine yaptığı yanlışların ödülü olarak görmemesi gerektiğini düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın herkesin Cumhurbaşkanı eğer ikinci turda alırsa olabileceği, oy derdinden azade milletin duasını kazanabileceği, liyakat ve ehliyet dengesini kurabileceği, hazinesini doldurmuş, eğitimini ayağa kalkmış, adaletine herkesin itimat edeceği bir müesses nizamı yeniden ayağa kaldırma fırsatının millet tarafından kendisine son kez verileceğine inanıyorum. Ben de bu hatta, bu hat üzerinde devletin varlığı, milletin birliği, ayrılmaz bir yekparelik duygusu içerisinde dünyayla rekabet edebilme kapasitesi olan, eğitimi güçlü, demokrasisi kurumsallaşmış, adaleti hiç kimsenin şüphesine yer bırakmayacak kadar hızlı ve objektif işleyebilen, dünyayla rekabet edebilen üretimin canhıraş çalışabilen, üretebilen, tasarruf edebilen zengin ve müreffeh bir ülkeyi kurabilme iradesine emek edeceğiz biz. Milletimiz bizi bundan sonra böyle görecek. Siyasi parti münakaşasına değil, devletin bundan sonra, milletin bundan sonra varlığına halel gelmesin diye fedakarlık ederken görecek bizi milletimiz. İnşallah bu zorlu günleri, bu deprem acılarını, inşallah bu iktisadi zorluklarımızı hepsini aşıp hayal kurulabilir bir ülke, yaşanabilir bir ülke. Çocuklarımızın kalıp efendim memleketleri, milletleri için, insanlık için deli taylar gibi koşabilecekleri bir ülkeyi kuracağız el birliğiyle. Bugünden yarına bu seçim 28 Mayıs'taki seçim, ümit ediyorum ki herkesin kendi hissesine düşen dersleri çıkarabileceği bir sonuç olur. Ben iktidarın doğru algılayabileceğine dair emareleri görmekten çok mutluyum. Konuşanların Doğru konuştuğunu, dilin doğru, evet iktidarın, Tayyip Bey'in konuşmalarına bakıyorum, iktidar sözcülerinin konuşmalarına bakıyorum.
İktidar adına.
Bu dil doğru dil. 2002'ye yakın dil bunlar. Yani empati duygusu yüksek, kendine oy vermeyenlerin de hassasiyetlerini anlayan. Yani mesela en çok arzu ettiğim şey şu. Bu arada herkesin birbirine karıştığı bir seçim. Yani efendim tekbirlerle Berat Gecesi'nde adaylıklarının ilan edildiği, ülkücülerin Tayyip Erdoğan gitsin duygusuyla bazı ilkesizlikleri görmezden gelip kızgınlıkla oraya oy verdiği, bazılarının muhalefete kızgınlıkla iktidara oy verdiği falan, bu kamplaşma arasında herkesin ya biz neyi yanlış yaptık ki insanlar bu kadar ilkelerinden sarfı nazar edip tercihlerinin hilafına bambaşka yerlerde kızgınlıklarıyla oy kullanır hale geldiler gerçeğini doğru yönetmemiz lazım. İnşallah ben 28 Mayıs'ın Türk demokrasisine, Türk milletinin varlığına, yarınlarımıza bir can suyu olacağını düşünüyorum. Milletin verdiği mesajı doğru algılayan siyaset, bundan sonra milletin hizmetini görebilen siyasettir. Biz de milletin verdiği mesajlara göre milletin dertlerine derman olmaya, umduklarını bulmasına çalışmaya devam edeceğiz. Şerefimizle, izzetimizle.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim efendim.
Valla değerlendirmelerinizi çok merak ediyordum. Çok ilginç noktalara işaret ettiniz. Sanırım önümüzdeki günlerde de tartışılacak bu söyledikleriniz. Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Bu akşam böyle bir Yavuz Ağıralioğlu'yla Tarafsız Bölge özel yaptık. Biz şimdi veda edeceğiz. Onur? Ha şey var, Cumhurbaşkanı'nın gençlerle buluşması varmış. Onu mu yayınlayacağız şimdi? Onunla sizi baş başa bırakalım. Çok teşekkürler Yavuz Bey bir kez daha.
İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Hayırlı olsun seçimler.